Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba, hayırlı haftalar. Aracımız B M W X altı üç bin dizel iki bin on model arkadaşlar aracımız. Şöyle aracımızı da sizlerle göstereyim, paylaşayım. Aracımız şikayeti dip gazda araba gitmiyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Beraber bir testini yapalım. Kaputu indirelim. Ve beraber bir teste çıkalım arkadaşlar. Siz de görün aracın sıkıntısını. Şöyle Bismillah diyelim, bir teste çıkalım beraber arkadaşlar. Aracımızda problem var. Gerçekten belli belirsiz gaz yemiyor araç. iki yüz yetmiş sekiz bin arkadaşlar aracımız X altı B M W iki bin on model. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle ayağı göstereyim ayağımı. Şimdi şu an gaz yedi. Gaz yemediği anı göstereceğim sizlere. Şu an normal seyrinde gidiyor. Bazen alıyor, bazen almıyor. Şimdi dip gaz yaptık. Güzelce gidiyor aracımız. Şimdi yavaşlıyoruz. Tümseye geldik. Evet. Biraz daha sürüş yapalım. Bakın şu an ayağım dip gazda. Bakın bastım. Daha yeni topladı araba. Tam onu sizlerle paylaşmak istiyorum ki görün diye arkadaşlar. Bu arada aracın uyarısı var. Ee, arka balatalar bitik arkadaşlar. Bakın şu an ayağımı çektim. Dip gaz şu an bastım. Gördüğünüz gibi araba daha yeni şahlandı. Yani araba belli belirsiz gaz kesiyor ve gitmiyor arkadaşlar. Bununla ilgili müşterimiz bize müracaat etti. Biz de bakıyoruz tespitlerine arkadaşlar, ne var ne yok. Tek tek inceliyoruz. Şu an dip gaz ayağım hala daha yeni topladı. Uzun yola çıkacak müşterimiz arkadaşlar. E, dolayısıyla bunu yaptırmak istiyor. Biz de tespit için servisimizi aldık. Şu an yol testini siz de görün istedim. iki yüz yetmiş sekiz binde X altı aracımız. Yol testindeyiz arkadaşlar. Dediğim gibi dip gaz yemiyor araç. Şimdi onun kontrolünü yapıyoruz. Ne var ne yok bir görelim diye. Evet, şu anda hala dip gazda. Daha yeni araba şahlandı. Evet, servise geçiyoruz şimdi. Bakalım bir arıza kontrolünü yapalım. Ne çıkıyor, ne oluyor? Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar selamünaleyküm tekrardan. Yol testine gittik geldik. Aracımız X altı B M W M elli yedi motor. üç bin dizel. Arkadaşlar aracımızda yağ bakımı yapacağız. Allah'ın izniyle. Ee, çekiş sorunuyla ilgili problem var. Onları kontrol edeceğiz. Ee, şanzıman yağı özellikle problemli. Ee, kızdırma bujileri, rolesi vesaire ama her şeyi yaptırmıyoruz. Yani müşterimizin onayı yok. Bazı şeyleri yapacağız. Şimdi aracımızın kontrol ettiğimizde şarj dinamomuzda ötme var. Şarj dinamosu revizyon olacak ve kayışlar, rulmanlar tek tek kontrol edilecek arkadaşlar. Çünkü e, bayağı bir uğultu geliyor araba çalıştığı zaman. Şimdi aracımızın genel kontrollerini yapacağız, ekspertizini yapacağız. Dediğimiz gibi şanzıman yağı vesaire bunlar değişecek. Arka balatamız değişecek. Şanzıman yağı iptal. Kızdırma buji rölesi ve kızdırma bujilerimiz iptal arkadaşlar. Periyodik bakımını yapacağız. Yağ, yağ filtresi, hava filtresi vesaire onları halledeceğiz. Gördüğünüz gibi aracımızda. Ee, hava akış metre değişimi olacak aracımızda. X altı B M W aracımız. Evet, iki yüz yetmiş sekiz binde aracımız arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim aracımızı. Arka balatada değişecek. Sökeceğiz birazdan. Ee, sökme işlemine başlıyoruz. Yol testinden geldik dedik arkadaşlar. Tek tek aşama aşama çekeceğiz. Göstereceğiz sizlere. Neler yapıyoruz, neler değişiyor. B M W'miz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir yandan da golfümüzü yapıyoruz. Trigger seti değişimi. Evet arkadaşlar, aracımıza başlıyoruz. Bismillah. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, X altı aracımızın şarj dinamo söküm işlemi gerçekleşti. Dinamomuz burada ses yapıyor ve ko-, kontrollerini yapacağız, bakımlarını. Dinamomuz bayağıdır sökülmemiş büyük ihtimal. Bir tane A V R'miz var. Bu da dönüş, yani döndürdüğümüzde ses var. Şimdi aracı incelediğimizde arkadaşlar buradaki A V R'leri tek tek inceliyoruz. Şarj dinamonun sökülen yeri burası. Yağ bakımına da birazdan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kayışımız. Gördüğünüz gibi kayışımızın durumu bayağı kötü. Kenarlarında hep kertikler oluşmuş. Böyle şöyle göstereceğim arkadaşlar. Kayışı çevirdikçe belli oluyor şu şekilde. Bakın. Kayışı biraz daha çevireyim. Gördüğünüz üzere hep kenarları yenmiş kayışın. Bunun sebebine de bakacağız. Ee, kasıntılı dönen bir şey varsa bu da etkiler bunu. Şöyle arkadaşlar, iyi ki de sökmüşüz. Bunlar uzun yola gidecek bu araca. Araç yolda kayış falan koptuğu an büyük dert arkadaşlar. İşlem devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu an yağ filtremizi gevşettik aracımızın. Şarj dinamomuz revizyon oluyor. Gergimizin A V R rulman değişecek aracın. Yağ filtresini gevşettik. Aracımızı şu an lifte kaldırıyoruz. Yağını açacağız arkadaşlar. Şöyle hemen yağ tüpümüzü getirelim Allah'ın izniyle. Aracımızın yağını açalım.
Kayışların revizyonu oluyor. Arka balatalar değişecek Allah'ın izniyle arkadaşlar. Akış metreye bakacağız. Çekiş sorunu var. Vesaire vesaire. Arabada eksiğimiz çok ama Allah'ın izniyle halledeceğiz inşallah. Kaldıralım kaldıralım. Biraz tavanımız da arkadaşlar alçak ama olsun. Buna da şükür. Kaldır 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 kaldır. Tamam. Evet. Geldik, yağımızı açacağız arkadaşlar. Kartelimizin on yedilik cıvatası var burada. Evet, burası biraz dar. Şu kayışı sökmemiz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. V kayışı değişecek ama klimanın olduğu bölüm sökülmesi lazım. Biraz zor yerde. Bir kayış, bir yağımızı açalım Allah'ın izniyle arkadaşlar. Göründüğü üzere. Yağımızı açalım. Kayışlarımızı söküyoruz Allah izin verirse. Hemen on yedilikle. Tamam, bırak bana abi. Evet, gevşettik. Ben böyle. Kaldıralım tüpün kafasını. Evet, yağımızı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kaldır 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 kaldır. Tamam. Üstten ben yağ filtresini gevşettim. Evet. Yaklaşık sekiz litreye yakın yağımız süzülecek. Hoppa. Bismillah. Gördüğünüz gibi. Evet, yağımız bir yandan süzülecek arkadaşlar. Yağ filtresini de gevşettik. Kayışımız, şarjımız hepsi halloluyor. Arka balatalarımıza devam ediyoruz. Aracın alt durumu iyi arkadaşlar. Ufak tefek terlemeler var ama iki bin on model. Yurt dışı plaka aracımız. Olsun diyoruz yani, bu kadarı olabilir. Burada bir terleme var, yağ terlemesi. Intercooler hortumlarında işlemler olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi terlemeler var. Turbomuz vesaire kontrol edecek. Detaylı ekspertizini yaptık biz aracın. Çok e, aman aman bir sıkıntısı yok Allah'a şükür. E, şanzıman yağı vesaire onları da daha sonra müdahale edeceğiz arkadaşlar. Yağımız süzülürken biz de yine gözden kaçan bir şey var mı onlara bakalım arkadaşlar. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar tekrardan. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, X altı periyodik bakım işlemimiz devam ediyor. Ve şarj dinamo işlemimiz de devam ediyor. Şimdi sizlere yerini göstereceğim. Buradan davlumbazımızı vesaire söktük. Kayışlarımız değişiyor arkadaşlar. Eski kayışımız burada göründüğü üzere. Şimdi çıkartacağız onu sizlerle. Şöyle gösterelim. Eski kayışımız çünkü yanalları sıkıntılıydı. Burayı söktük kayışımızı sökmek için. Ee, altta klimanın da kayışı var. Gördüğünüz üzere. Davlumbazımızı aldık. Evet, X altı davlumbazı aldık. Fan davlumbazı. Gördüğünüz üzere <clears throat> hava filtremizi söktük. Hava filtresini söktük ve buraları temizledik. Yağ filtresini söktük arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, şarj dinamomuz geldi. Ee, şarj dinamomuzun bilyaları ve kasnakları değişti. Açılı kasnak yaptık bunu. Çift gergi arkadaşlar. Ee, aracın kayışına göre kendini adapte ediyor. Yani bakın şimdi içerisi ayrı dönüyor. Dış ayrı dönüyor. Yani yeni modele çevirdik diyebiliriz yani. Açılı kasnak bunlar.
Şimdi arkadaşlar avera bilyamız geliyor. Avera bilyamızı değiştireceğiz, bunun yenisini. Ee, V kayışımız Continental kayışımız fıstık gibi maşallah. Şimdi arkadaşlar aracımızda şöyle bir problem var. Ee, daha önce birisi bu filtreyi çıkartırken burayı kırmış. Gördüğünüz gibi buralar yuvarlak yuvarlak her yeri filtrenin. Burası kırık. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, bu araç yeni yağ bakımı oldu söylenmiş. Yeni yağ bakımı. Şimdi sizlere göstereceğim. Yeni yağ bakımı olmuş söylendi ama e, filtrelerinin biri başka biri başka. E, bu biraz bayağı kirli. Yani yaklaşık söyleme, söylemelerine göre yani bir ay anca oldu diye bu filtre bu kadar kirlenmez. İkincisi yağ filtresi değişmemiş çünkü oriklerinden belli. Orikler çıkartırken kırılıyor. Gördüğünüz gibi yağ yağ filtresi, hava filtresi değişiyor. Şarj dinamomuz aynı şekilde. Bakıma başladık inşallah. Ee, tüm filtreleri değiştirirken tek tek sizlere göstereceğiz. E G R borumuzun olduğu bölümü söktük. Burayı temizleyeceğiz. Ve akış metremiz değişecek. İşlem devam ediyor arkadaşlar. X altı aracımız. Yağ bakımı da yapıyoruz. Arka balata da değişecek. Onları da sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yağ filtre montajımızı gerçekleştirdik güzelce. Gresledik arkadaşlar. Sıvı greste ve yağ filtremizi yerine takıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yağ filtresini yerine taktık. Bunu toplayacağız. Ve yeni hava filtremiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi hava filtremizi de yerine takalım inşallah. Sonrasında Allah nasip ederse hemen yerine takıyoruz. Yağımızı koyacağız ve aracımızın şarj dinamo montaj işlemine geçiyoruz. Sonrasında arka balata işlemimiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızı kaldırdık. Motor yağımız sabaha kadar süzüldü. Tapa pulumuzu değiştirdik şu an. B M W X altı. Hemen dün akşam zaten sökmüştük. Sabaha kadar dedik yağ süzülsün güzelce. Tapamızı hemen tapatıyoruz. Yeni tapa puluyla arkadaşlar. Sıkacağız ve motor yağımızı koyacağız arkadaşlar. Aracımızı kaldırdık. Dediğim gibi ekspertizini de yapmıştık. Arka balata değişecek. Burada eksikleri vesaire var. Onlara bir bakalım. Burada neyi sarkmış. Şöyle yukarı çıkartalım. Detaylı kontrollerini de yapıyoruz. Burada bir aksilik var. Şöyle. Evet. Bunu yerine takacağız. Tava pulumuzu sıkalım arkadaşlar unutmadan. İşlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Şarj dinamo işlemine geçiyoruz inşallah.
Arkadaşlar tekrar selamünaleyküm. X altı aracımızın bakım işlemi tamamlandı hemen hemen. Arka balatalara geçtik arkadaşlar. Arka fren balataları değişiyor. Söktük şu an balatalarımızı. Hemen sizlere göstereceğim, karşılaştıracağız. Bu tarafın merkezini daha çıkartmadık. Ustacım bir tane yeni bir tane eski getirir misin? Bakalım hem videoda gösterelim. X altı araç arka fren balata değişim işlemi devam ediyor. Evet, ikisini yan yana koyalım üst üste. İncelik kalınlık. Üst üste koy. Evet, şimdi görelim. Evet arkadaşlar, soldaki bitik taraf, sağdaki gördüğünüz gibi sıfır balatamız. Allah'ın izniyle takıyoruz. Arka balata işlemimiz ee, birazdan bitecek. Takıp güzelce kenarlarına tıraşlayacağız. Çünkü diskte fatura var. Diskin yüzeyi biraz aşınmış. Diskteki fatura, o yüzden e, balatayı biraz tıraşlayacağız ve aracımızı indireceğiz. Sonrasında akış metre ve fan davlumbazı vesaire onlar takılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, B M W X altı fren balata montaj işlemimiz bitmiştir. Direkt yerine takıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada balata kablomuz değişti. Şöyle gösterelim. Sıfır balata kablosu buradan böyle uzanıyor zaten. Buradan belli eskisi ve yenisi. En aşağıdaki yeni balata kablomuz. Gördüğünüz gibi ikaz veriyor bu balata bittiğine dair. Yeni balatalarımız tamam. Lastikleri takıp arka balata işlemi bitti. Aracımızı indiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şarj dinamo kayış işlemimiz tamam. B M W X altı aracımızın şarj dinamosu söküldü, bakımı yapıldı, kömürleri değişti. Ee, kasnağımız değişti arkadaşlar. Ayarlı kasnak, açılı kasnak diye de geçiyor. Ee, klima kayışımız, V kayışımız değişti. Akış metremiz değişti Allah'a şükür. Şimdi buraları topluyoruz. Fan davlumbazını takacağız. Evet, kayışlarımızı şöyle görelim. Bakım malzemeleri, bakımımız oldu. Akış metre, hava akış metre, e, A V R rulman arkadaşlar. Arka balatalarımız, balata fişi, yani fren balata fişimiz. Arkadaşlar klimanın kayışı bu. Şöyle odaklayabilsem iyi olacak sizlere göstermek için. Bayağı kötü kenarları. Bayağı zor yerde. Davlumbazı söküyoruz bunun için. İşlem biraz sıkıntılı. Evet, V kayışımıza gelelim. V kayışımızın göründüğü üzere kenarları hep yırtık arkadaşlar. Burada aynı şekilde. Yani bu araç yolda kalırmış. Çoğu yerinde hasar var kayışın. Özellikle burada. Gördüğü gibi arkadaşlar. Kayış montaj işlemimiz bitti. Şu an ön tarafı topluyoruz. Davlumbaz takacağız. Aracımızın marşına basacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aracımızın marşına bastık. Şu an B M W X altımız çalışıyor Allah'a şükür. Gördüğünüz gibi. Şimdi bilgisayara bağlayıp resetleme yapacağız arkadaşlar aracımıza. Ondan sonra yol testine hazırız Allah'ın izniyle. B M W X altı makinemiz çalışıyor. Kayışlarımız vesaire değişti. Yağ bakımı oldu. Şarj dinamomuzda sesimiz vardı. O da gitmiş Allah'a şükür. Şu an arabamız çalışsın. Birazdan bilgisayara bağlayıp yol testine çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm tekrardan herkese merhaba. B M W X altı aracımızı elhamdülillah bitirdik. Şu an yol testindeyiz. Acayip bir trafik var arkadaşlar. Yani yasaklar olmasına rağmen hala yollar çok yoğun. Evet, B M W X altı iki bin on model dört çeker aracımız arkadaşlar. üç bin dizel. altı silindirlik makine. Şu an kayışlarımız değişti, akış metre değişti, efendime söyleyeyim arka balata değişti. E, motor yağı, filtreler hepsi değişti. E, arabamızın önündeki kayışlarımızı değiştirdik şu an. Yol testindeyiz. Arabadaki şikayet aniden gaz bayılması oluyor arkadaşlar arabamızda. Şimdi bir yol testine çıktık. Bir ısındıralım makineyi. Sonra bir adaptasyonumuz var. Malzeme değiştirdiğimiz için. Ee, bir onu gerçekleştireceğiz. Aracımızda şu an arızalanması vesaire yanmıyor zaten. Geldiğinde arıza veriyordu ama şu an biz bir kısa test yaptık. Allah'a şükür bir arıza yok. Ee, şimdi ikinci testimize çıkıyoruz. Yani makineyi iyice bir ısıttık. Bakalım hayırlısı. Biraz dükkan kalabalık arkadaşlar. Detaylı video çekemiyorum. Müşteriler de oluyor. Ee, o yüzden elimizden geldiği kadar e, çekmeye çalışıyoruz. Sizlerden de bu konudan e, anlayış bekliyorum arkadaşlar. Biz hem işimizi yapıyoruz hem bilgi veriyoruz Allah'a şükür. Siz de bunun kıymetini bilin arkadaşlar. Çünkü her usta zaman ayırıp da bu şekilde e, size bilgi vermez. Zaten biz de çevremizden tepki alıyoruz. İşte efendim niye bilgi veriyorsun, insanları bilgilendiriyorsun veya müşteriye bilgi veriyorsun vesaire vesaire. Ya bu bizim verdiğimiz bilgilerle kimse kolay kolay kendi işini yapamaz arkadaşlar. E yapsın, canı sağ olsun, sorun değil. En azından şimdi bizim bir nevi amacımız da insanlara bazı şeyleri göstermek, öğretmek. E yarın bir gün bir şey olduğu zaman bir Allah razı olsun demesi bizim için yeterli. Onu da geçtim. Arkadaşlar yani yaptığımız işi sanata çeviriyoruz. Sizlere paylaşıyoruz, gösteriyoruz ki yani nasıl zorluklarla, nasıl nelerle mücadele ettiğimizi anlayın, görün diye. Yani o iş göründüğü gibi o kadar basit değil. Ya adam sabah bırakıyor arabayı, akşam alıyor ama biz neler yaptık, ne oldu, nasıl geçti, ne söktük, ne taktık. Hepsini tek tek Gösteriyoruz, kayıt altına alıyoruz. Hem müşterimizin hoşuna gidiyor hem de e, bizler için de hem kayıt oluyor hem de severek yaptığımız işin arkadaşlar paylaşılmasını e, önemsiyoruz, seviyoruz. E, çoğu kişi görüyor. Yani şimdi benim burada yaptığım bu X altıyı Almanya'dan bir arkadaşımız görüyor veya bir müşterimiz, bir kardeşimiz, bir abimiz veya Fransa'dan, atıyorum Tekirdağ'dan, Muğla'dan, Marmaris'ten vesaire her ilden görüyor. Şimdi bu şekilde olduğu için hem büyüyoruz hem genişliyoruz arkadaşlar. Hem de yaptığımız işleri tek tek herkese gösteriyoruz. Yani biz böyle çalışıyoruz. Bu şekilde iş yapıyoruz. Allah'a şükür yani bu YouTube muhabbetine biz yedi sekiz ay oldu gireli. Bir sıkıntımız yok. Ee, bazen abuk subuk yorumlar oluyor. Onlara da zaten hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. Engelliyorum veya kaldırıyorum. Çünkü bilmiş insanlarla bizim işimiz yok arkadaşlar. Biz e, senelerimizi verdik bu işe. Ve her gün nesil, yani arabalar değişiyor, gelişiyor. Her gün yeni bir şeyler ekleniyor. Biz de bunlarla mücadele ediyoruz. Ve olabildiği kadar kendimize buna ayak uyduruyoruz. Mücadeleyi biz veriyoruz ama e, bazı arkadaşlar internetten ediniyor bilgiyi, alıyor oraya kopyala yapıştırıyor vesaire vesaire. Ya kardeşim sen bu işin içinde misin? Yok. Yapıyor musun? Yok. Yani kulaktan duymayla bilmem orada burada yazmaya yok. Efendim bu usta böyle yapıyormuş. Onunla bunun olmaz arkadaşlar. Kendiniz biliyorsanız yapın. Bilmiyorsanız e, klavye delikanlı derler ya, onun gibi hareketler yapmayın. Yani buradan e, bazı böyle yazan arkadaşlara özellikle söylüyorum. Yani adam oraya video atmışız, zaman ayırmışız. Adam ukala ukala yorum yapıyor. Yani yok şu şöyleymiş de bu böyleymiş. Bir de abuk subuk böyle. Direkt engelliyorum arkadaşlar. Hiç uğraşmıyorum. Çünkü e, cahil e, insanla uğraşılmaz. Yani ne desem boş. Yani ona oturup cevap bile vermek zaman kaybı. Dediğim gibi arkadaşlar bazı sıkıntılar oluyor ama problem değil. Her yerde olabiliyor. Trafikteyiz arkadaşlar. Yol bayağı kalabalık. Şimdi dükkana döneceğim birazdan. Ee, X altı videomuzu burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar Formen Motors YouTube'dan herkese sevgiler, saygılar. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese arkadaşlar.